Yaptıkların için çok teşekkür ederim Eren. Bu senin.
Teşekkür ederim Alaz Bey. Her zaman emrinizdeyim. Bilmenizi isterim.
Tabii, tabii. Görüşürüz.
İyi günler.
Ay, ay, ay.
Gözün aydın kardeşim. Sonunda istediğin oldu.
Şimdilik üzerimizdeki şüpheyi attık. Ruhşan da Bulut da testin sonuçlarına ikna oldu. Test sonuçlarına göre %99.99 Cihan Giray olmayan birinin oğluyum.
Peki sen bu Ruhşan'ın örnekleri bu giden lavuğa vereceğini nereden biliyordun?
Ben o giden lavuğun kulaklarını bir süre önce büktüm kardeşim. Dedim ki Ruhşan Giray sana iki örnekle gelir test yaptırmak isterse önce beni arıyorsun. Yüklü miktarda da para verdim tabii. O da sağ olsun ilk beni aradı. Onlar hakkında her şeyi biliyorum Sırrı. Ruhşan Giray'ın başı ağrısa gideceği doktoru, çanta almak istese uğrayacağı mağazayı, canı ızgara et çekse rezervasyon yaptıracağı restoranı biliyorum. Giraylarla 8 sene aralıksız çalışmanın faydaları işte kardeşim. Ya gecemi gündüzümü onlara verdim ben. Ömrümü adadım ben bu insanlara, ömrümü. Ve onlar hakkında her şeyi biliyorum. Ama onlar benim hakkımda hiçbir şey bilmiyor. Benim de gücüm buradan geliyor.
Şu elemana verdiğin para da Cihan'dan tırtıkladığın para ha.
Ya çok iyi iş değil mi? Cihan Giray'dan şantajla aldığım parayı Ruhşan Giray'ın test sonucunu satın almaya harcıyorum. Çok iyi.
Senden korkulur.
Sadece düşmanlarım. Dostlarımı asla ısırmam. Sadece düşmanlarım.
Senin şu adamın ne yapacağını merak ediyorum.
Sıkacak.
Sıkamaz.
Beni istemişsin Sırrı abi.
İstedim İsa.
Abi telefon etsen ben kendim gelirdim yani. Ne gerek vardı ki böyle?
Doğru gelirdin ama illa İnan'ı da arardın değil mi? Ama bak şimdi seni evden aldırınca kimseye haber vermene gerek kalmadı. Fena mı oldun?
Abi bir sorun mu var? Yani bir hata mı gördün abi?
Yo. Neden öyle düşündün ki?
Abi ama yani...
Sırrı abi ne oluyor? Dur Sırrı abi. Sırrı abi ne oluyor? Sırrı abi. Abi gözünü seveyim ne oluyor? Bir şey söyle.
Abi ben öyle acele deyince fırladım geldim.
Hayırdır?
Hayır İnan. Hayır.
Bir sorun mu var öyle çuval muval?
Bir sorun mu var? Bugünün sorusu bu herhalde. Sırrı sen bundan bir türkü çıkarabilir misin? Bir sorun mu var?
Bir sorun mu var kardeş? Bir sorun mu var? Ben sana bunun sözünü yazıp bestesini yapacağım.
Lütfen, lütfen.
Ağzına sağlık abi.
Bir sorun yok İnan. Bizde sorun olmaz.
Sen bize sadık mısın İnan?
Ben size sadığım abi tabii.
Sadakat güvene benzer İnan. %99'u olmaz. Ya %100'dür ya da yoktur. Bir insana ya güvenebilirsin ya da güvenemezsin. Şimdi söyle bakalım. Biz sana güvenebilir miyiz İnan?
Güvenebilirsiniz abi bana.
Öldür o zaman oğlum şunu. Sık kafasına.
Kim ki o?
Kimse kim? Ne önemi var? Hadi oğlum.
Abi olur mu öyle tanımadığım adamın kafasına nasıl sıkacağım?
Hadi İnan. Hadi oğlum. Hani güvenebilirdik sana? Hani sadıktın bize?
Abi ben yani sadığım tamam da.
Ama sadakatin aması maması olmaz İnan. Yap deriz yaparsın, sık deriz sıkarsın. Bu yol böyle. Var mısın bu yolda kardeşim? Ha bu yolun yolcusu değilsen kapı açık kardeşim. Eyvallah. Hadi sık. Hadi oğlum. Hadi oğlum vur. Sırrı senin için dedi. Yapamaz dedi. Ben sana güvendim. Kim haklı oğlum? Ben mi haklıyım Sırrı mı?
Abi şimdi tamam da yani bu herif... Yani nereden bileceğim ben ölmeyi hak ediyor mu bu kimse bu? Kim bu abi Allah'ını seversen ya?
Bilmiyorum İnan. Herkes olabilir. Baban olabilir, anan olabilir, bacın olabilir, arkadaşın olabilir. Yüzünü hiç görmediğin bir insan olabilir. Ne önemi var İnan? Önemli olan bu değil. Önemli olan senin benim istediğim her şeyi sorgusuz sualsiz yapıp yapmaman. Hadi oğlum sık.
Abi olmaz bir yüzünü göreyim kurban olayım bir aç. Bakayım kim bu? Bir kaldır.
Hadi oğlum sık, öldür.
Yapamayacak.
Abi kim bu ya? Ben günahsız adamın tekini öldüreceğim bak şimdi.
Ah! Yok olmayacak, yapamayacak değil demek ki bu yolun yolcusu değil. Sen ne yap biliyor musun İnan? Sen en iyisi kardeşim git bir satır etçi aç. Git et doğra. Sen bunu yap, bir bilezik olsun ya. Ah, Sırrı. Aç bakalım. Kimi öldürmüş İnan.
Boş muydu?
Bak bizim çoluk çocukla kaybedecek vaktimiz yok. Burada kimseyi kandırmıyoruz. Yolumuz belli. Bizimle birlikte yürümek isteyen bizimle birlikte yürür. Yoksa yolun açık olsun.
Abi bizi affedin bırakın gidelim biz yani. Bu işler bize göre değil abi. Bak yine araba falan kaldırırız biz getiririz size. Hani ticaretimizi falan yaparız. Ama biz mahalle delikanlısıyız yani bizim çapımız belli şeyimiz belli abi. Abi bu işler bize göre değil be abi. Gidelim. Hadi gidelim birader. Oğlum hadi sene. Az önce orada kafama sıkacaktın. Bu yolu mu seçiyorsun?
Aynen. Cevap ver arkadaşına. Bu yolu mu seçiyorsun?
Ben mahalle delikanlısı olmaktan sıkıldım birader. Çok sıkıldım. Ben çapımın belli olmasından da çok sıkıldım. Ben o mahallede, o kahvede sabahtan akşama pineklemekten de çok sıkıldım. Ben bu parasızlıktan da çok sıkıldım. Esra, anladın mı? Ben o evden de, o babamdan da hepsinden de çok sıkıldım oğlum. Benim yolum belli kardeşim.
Bu yolun seni nereye taşıyacağını biliyorsun değil mi?
Ben kararımı verdim. Ben sizleyim abi.
Hayırdır Nuri abi? Fotoğrafçılığa mı başladın?
Ya bu işin olacağı yok be İsa'cığım. Kimsenin bu mahallede satrançı öğrenmeye niyeti yok canım.
Sen ne yapıyorsun Nuri abi şimdi?
Vallahi internete koyacağım resimleri, satacağım takımları.
Ee?
Aldığım adam geri almak istemedi canım. Kullanılmış bunlar dedi. Ya kullanılmadı diyorum. İnanmıyor bana canım. Kullanılmış olsa geri verir miyim hiç? Değil mi ya? Laf işte.
Sen bu mahalleye fazlasın Nuri abi.
Tabii canım. Çay getireyim mi?
İki tane Nuri.
Eyvallah.
Sen benim çayını iptal et Nuri abi. Görüşürüz.
Hayda. Ne oldu ki şimdi birdenbire İsa? Neyi var bunun?
Can sıkkın.
Niye ki?
Kardeşi ruhunu şeytana sattı Nuri.